Geleceğe taşıyan dijital çözümler Sistem dokuzda.
beş yıldır düşüreceğim diyorum.
Evet, reel sektördeki e, startup projelerinden bir örnek vermeye çalıştık size.
Ben dedikçe o yüzden demiyorum.
Smart iş makineleri Özgür Bey. Özgür Bey, şimdi bu Türkiye'de üretilmeyen bir ürünü üç dört makinenin yaptığı bir işi tek makinede yapabilmeyi başardınız.
Evet.
Bunu üretmeyi başardınız.
Evet.
Şu anda da Demo Day'de İzmir İnovasyon Haftası'nda görücüye çıkıyorsunuz. Peki siz bu üretimi yaparken ne kadarını yerli yan sanayi kullandınız, ne kadarını ithal ettiniz?
Ürünümüzün e, parçalarının yüzde seksen beşi yerli.
Güzel.
Adana, Eskişehir, Bursa, İstanbul, Ankara, İzmir'deki tedarikçilerden. Önümüzdeki hafta e, İzmir'de büyük bir organizasyon var. yirmi üç yirmi altı Mart arası Mermer Fuarı.
Mermer Fuarı.
Dünyanın üçüncü büyük mermer fuarı. Ee, az önceki sorunuza da cevap vermiş olayım. Nasıl ticarileşecek ürün? Biz Mermer Fuarı'nda ürünümüzü artık e, sektörün beğenisine sunacağız. E, oradaki fuarda da şöyle bir farklılık. Orada da biraz e, inovasyon artık e, içimize işledi. Bize destek olan bütün tedarikçilerimizin isimlerini bizimle beraber arka tarafta görsellerini hazırladık. Onların da reklamını yapacağız. Yani biz sadece smart iş makineleri olarak kazanmak istemiyoruz. Bizimle beraber bize destek olan, ama bu gerçekten hani e, gönül desteği, olmazı olduran e, tedarikçilerimiz var. Onların da ismini orada e, yazarak onlara da hem teşekkür etmek istiyoruz, hem de sonuçta bütün iş makineleri firmaları orada, dünyanın devleri orada. Onlar da geldiğinde orada e, gerektiğinde adresleri göstererek e, kabloları Manisa'dan alıyoruz, arka ağırlığı Adana'dan yaptırıyoruz deyip hepsinin adreslerini de vererek, iletişimlerini de vererek, yani sadece kendimiz için değil gerçekten bu ülke için bir şeyler yapmak istiyoruz.
Mehmet Bey, şimdi e, Türk Ekonomi Bankası startuplara çok önem veriyor.
Evet.
E, ama bu startuplara önem verirken bir taraftan da Türkiye'de bir çeşitliliğe dikkat ediyor. Yani Türkiye'nin pek çok şehrinde ticarileşebilir fikirlerin toplanacağı tabii girişim evleri açıyor.
Evet.
Ama bu girişim evlerinde de bu startuplar ortaya çıkıyor. Nasıl başvurular? Yani ne durumdayız şu an?
Biz yılda iki dönem halinde sürekli hizmet veriyoruz. Hizmetlerimizi on başlık altında kısaca topladık ve bu on başlık altında üniversitelerde, özellikle teknik bölümlerdeki son sınıf öğrencilerinden her yaştaki ve her e, gelişmişlik seviyesindeki şirkete kadar çok geniş bir yelpazede hizmet veriyoruz. Ben bu konuda iki şeyi hemen hatırlatmak ve e, duyurmak isterim. Birincisi, üniversite son sınıflarda, hemen illeri sayayım. Edirne, Bursa, Trabzon, Konya, Mersin, e, İstanbul, İzmir, Denizli.
dokuz il saydım galiba. Bu dokuz ilde şu anda biz Let's Up adı altında üniversitelerde son sınıf öğrencilerine açık girişimcilik programları yapıyoruz.
Evet.
Ama programlarımızı tabii artık çok fazla buna benzer hizmet olduğu için ileri girişimcilik demeye uygun görüyoruz. Çoğu e, üniversitede akademik programın bir parçasıyız. Bazılarında da işte bin altı yüz bir gibi programların içinde hizmet veriyoruz. Dolayısıyla benim şimdi söylemek istediğim şey şu. Türkiye İnovasyon Haftaları yapılıyor beş altı yıldan beri. T E B bu kadar yatırım yapıyor. E, alanlar kuruyoruz. Ancak hala bin beş yüz on iki sermaye desteği beş yüzü tam veremiyor. Bu şu demektir. Demek ki henüz daha çatlaklardan sızamadık. Sahaya inmemiz lazım. Daha çok inmemiz lazım. Şimdi Özgür Bey örneğiyle onu bir bağlamak istiyorum. Girişimcilik nedir dediğimizde birinci eylem motivasyondur. Kendi işine sahip olma motivasyonu. Özgür Bey konuşmasına başlarken bir anlamda kardeşlerine teşekkür etti. Çünkü altı kişilik bir kardeş ekibi elinde avucunda ne varsa bu projeye yatırıyor. Yani devletin desteğiyle altı ay giderim, on iki ay giderimlerle maalesef sonuca varamıyoruz. O bakımdan bizim amacımız olabildiğince Türkiye'nin bu dokuz ilinde, Ankara'ya da ekleyeceğiz, on olacak bu yılın ortalarına doğru. Bu on ilde girişimcilerin hepsi bizden geçsin. Hepsi gelsin. Let's Up diyelim, üniversite seviyesinde eğitimler verelim. Startup diyelim, yeni kuruluş döneminde doğru ürün geliştirmesine yardımcı olalım. Level Up diyelim, o ciroyu beş yüz binden iki milyona çıkarmasına yardımcı olalım. Grow Up diyelim, küçük olmalarına izin vermeyelim. Şu anda biz teknokentlerdeki şirketlere şu mesajı veriyoruz.
Tabii.
iki, üç, dört, beş milyon lira ciro yetmez. Bunun on, on beş, yirmi milyon lira olması lazım. İhracat o zaman olur. O bakımdan büyümenin sonu yok. Startup veya girişimcilik sadece bir başlangıç.
Yani girişimcilik sadece fikir aşamasında değil, artık sahada olması lazım diyorsunuz değil mi?
Hiç sonu yok. Sahada olması lazım.
Sahada olması lazım.
Şimdi bir şey daha söyleyeceğim. Şimdi Özgür Bey'in özelliği nedir? Niçin bugün burada? Çünkü makineyi yaptılar. Yapmayabilirlerdi. O destek projesinin ihtiyacı kadar çizim üretirlerdi. Bir prototip yapabilirler. Hayır, yaptılar makineyi. Koydular. Kiraladılar. Fuara gidiyorlar, satmaya çalışıyorlar. Bize lazım olan bu gerçek. Bu gerçeğe ihtiyacımız var. Bu gerçek nasıl yapılır? Elde avuçta ne varsa hem fikren, hem madden, hem de enerji olarak koyulursa yapılır. Bu tarz girişimciler hepsi gelsinler. Girişim evlerine gelsinler. Olmadı, yani bizim olmadığımız Niğde'de mesela, Elazığ'da yokuz ama orada projelerimiz var. Dolayısıyla teknokentlerden tam yararlanılsın, girişim evlerinden tam yararlanılsın, bu inovasyon haftalarından tam yararlanılsın ve gerçekten dönüşüm başlasın istiyoruz.
Özgür Bey ne yapsın bundan sonra? Mesela yeni pazarlar, yeni pazarlar, yeni müşteriler, Demo Day'de görücüye çıkaracaksınız bugün.
Özgür Bey'in yapacağı Şimdi iki tane e, temel yol haritası var. Birincisi ölçeklenebilirlik. Yani bir anda bin tane iş makinesi satmak. Bir tanesi de belirli bir grafik altında büyümeye geçmek, yani sürdürülebilirlik. Biz her ikisini istiyoruz. O bakımdan ilk etapta Özgür Bey'le yazdığımız reçetelerde hatta kiralama servisi başlattık. Çünkü bu iş makinelerinin sahada hem etkinliğini hem kullanabildiğini birilerinin ispatlaması, birilerinin de görmesi lazım. İşte birinci ispat kiralama.
Önce satın, kirala bir gör, ondan sonra ihtiyacın varsa satın al.
Evet, hatta belki başka makineler de yapacaklar veya başka makineler de edinecekler. Dolayısıyla Özgür Bey'in Hem üretici olacak hem de bu iş makinelerini kullanan bir servise sahip olacak. Bu bizim temel iş modelimiz. Birlikte ürettik bu modeli.
Hı hı hı.
Şu anda da başladı. Ama ardından hemen başka makineler de yapılacak. Dolayısıyla hem belediyelere hem özel şirketlere hem de kiralık iş makinesi kullanan bütün, örneğin bir şey söyleyeceğim. Akıllı trafik sinyalizasyon projeleri var bugün Türkiye'de her yerde. O şirketler gidiyorlar, iş makinesi satın alıyorlar. Şimdi o bir teknoloji firması. İşte yüksek çözünürlüklü kameralar alıyorlar. Onların iş makinesi almasına gerek yok. Hatta ben biliyorum firmalardan bir tanesi bana diyor ki Mehmet Bey müteahhit olduk biz diyor. <laughs> Asfalt kesme makinesi aldık diyor. Almasınlar. Burada bir teknoloji şirketi var. Bu şirket gibi şirketlere gelsinler. Onlar da kendi veriminin peşine düşsünler. O bakımdan bugün Özgür Bey'in yapacağı şey hem satmak için fırsat zorlayacak bizle beraber. Biz o kanalları ona açacağız. Hem fuarlarda makinesini tanıtacak. Önemli olan şudur. Ben bunu çok net söylemek istiyorum. Sadece ölçeklenebilirlik için bekleyemeyiz. Sürdürmemiz lazım işlerimizi. Bir girişim fırsatı varsa ölçekli bir patlamalı büyümeye geçer. Fırsatlar daha zorsa, rekabet yüksekse ki bu sektörde çok yoğun rekabet, o zaman sürdürülebilirlik esastır.
Şimdi Özgür Bey, şimdi bu çerçevede tabii Mehmet Bey reçeteyi yazdı. Demek ki inovasyonu sadece üretimde değil, satış pazarlamada da kullanmanız gerekiyor.
Tabii.
Yani klasik belediyelere bunu satmak yerine bu şehirlerde örneğin o ışıklandırmada, sinyalizasyonda kimler çalışıyorsa bunlar da sizin müşteri portföyünüz.
Hı hı hı. Doğru.
Bundan sonraki hedef ne? Ne yapacaksınız? Son sözleriniz ne?
Ee, Mehmet Bey her ay bu reçeteyi yazıyor bana zaten sağ olsun. <laughs> Biz aylık görüşüyoruz, onun e, fikirlerini alıyoruz. E, güzel de bir yol haritası çıkıyor. Bundan sonraki hedef söylediğiniz gibi firmalara ulaşıp onlara ya kiralama hizmeti ya makine satma ya da ihtiyaçlarını en uygun çözecek sistem geliştirmek, sistem tasarlamak. Bizim e, az önce çok güzel bir şey söylediniz. Hızlı balık küçük, e, yavaş balığı geçiyor.
Yavaş balığı yiyor.
Biz hızlı balığız.
Hızlı balıksınız.
Yani biz e, ekibimiz, mühendislik kadromuz çok hızlı. Biz bir haftada müşterinin istemiş olduğu aparatı işine özgü tasarlayıp bilgisayarda üç boyutlusunu tasarlayıp üretime geçebiliyoruz.
Çok çabuk.
Bu bizim en önemli yönümüz. Yani hiçbir büyük şirket şu anda bizim kadar hızlı değil.
Yani tam bir startup başarı örneğisiniz.
Ee, tam startup ve biz bu yolla gideceğiz. Yani biz her zaman hızlı olacağız. Ha, e, belediyeler, e, müteahhitler, e, onların katılmış olduğu fuarlar, onlar da tabii ki bizim için çok önemli kanallar. Ama biz e, yani da, yol haritamız belli. E, önce sürdürülebilirlik, arkasından da büyüme.
Tabii en güzel sözünüz de aslında bir anlamda sürdürülebilir bir başarı gerçekten önemli bir başarı ve hızlı olmak ve çabuk karar vermek ve inovatif düşünmek çok önemli.
Evet. Evet.
Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için.
Biz teşekkür ediyoruz.
Size enerjiniz bol olsun. Yani Türkiye'nin başarılı bir startup örneği olarak bugün sizi konuk ettik.
Çok teşekkür ederiz.
Bu ülkede güzel şeyler de oluyor.
Çok sağ olun.
Bunları da vermek lazım arada çünkü çok moralimiz bozuk.
Evet.
Biraz morale ihtiyacımız var.
Bazen.
Evet, evet.
Bugün moral verdiniz bize.
Çok teşekkür ederiz.
Yüreğinize sağlık. Evet efendim, İzmir İnovasyon Haftası'ndan bugünlük bu kadar. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.
Geleceğe taşıyan dijital çözümler Sistem dokuzda.